Oh, ne oluyor be? Ne vuruyorsun lan? Vurma bak! Ben vurdum mu katır tepsi sanırsın ha! Bana bak, kendine gel! Ulan seni de, senin işini de!
Ah, ah, bırakın, durun!
Bırakın ya, bırakın beni öldüreyim!
Bırakın, dokunmayın! Bırakın! Çok iyi bu! Karşılık veriyor.
Duymadınız mı eşol eşekler, bırakın dedi! Ne biçim iş bu ya? İşlediğin bu muydu, sakallı mıydı?
Evet, evet, devam et, devam et.
Ah, vuruyor!
Sen de vur, vur!
Bana bak, ben de vuruyorum!
Oh kafama! Çok iyi, çok iyi.
Ha, kafana vurayım!
Ah, oh devir, ben de vurayım.
Allah Allah!
Sen de vur, boş durma.
Sen vurma, ben vuruyorum!
Oh, dur!
Ha?
Ah, kafama, kafama vur.
Kafaya, kafana vuruyorum!
Oh, oh, oh! Rahatladım be! Ay Allah senden razı olsun.
Rahatlarsın tabi. Aslında bu herifin canı dayak istermiş ya.
Tamam tamam. Seni işe aldım Şaban. Ayda on bin lira maaş.
Ne? Allah Allah!
Hemen beş bin lira avans verin. Eve götürün dinlensin. İyice besleyin. Kuvvetlensin aslanım benim.